Evet, Blox Fruit videosuyla karşınızdayım. Benden bu oyunu çok fazla çekmemi istediniz ve sonunda çekme kararı aldım. Peki karakterin neden farklı derseniz bugün farklı hesaptan sıfırdan başlayacağız. Yani ben de karakterimin bu arkadaş gibi olmasını isterdim ama maalesef Robux yok bu hesapta. Blox Fruit videosunun devamı için bu videoya 50 like gelirse ikinci bölümünü tekrardan çekeceğim. Ve bunun seri haline gelmesini istiyorsanız da bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. O zaman başlayalım. Şimdi ilk olarak buradan bir görev almamız gerekiyor. Bu arada şöyle bir dipnot geçeyim. Ben bu oyunu oynadım. Ana hesabımda maxladım fakat ana hesabım ban yediği için şu anda oynayamıyorum. Neden ban yedi derseniz peki, ben normalde yayında oynuyordum fakat normal bir şekilde oynamama rağmen bir sonraki yayında bir arkadaş bana Blox Fruit girelim dedi. Ben de tekrardan olur dedim ve girdim oyuna ve bir baktım karşımda perma ban yemişsin diye yazıyordu. O yüzden maalesef ki bu oyuna tekrardan ikinci hesabına başlamak zorundayım. Hemen bu adamları ilk başta bir öldürelim. Bir kendine gelsin kanka bunlar hızlı bir şekilde. Toplam olarak 5 tane öldürmem gerekiyor ve bu bana 350 TL para verecekmiş. Hızlıca o zaman öldürmeye başlayalım şunları. Yani tekrardan kasılmam birazcık uzun sürecek evet, ama ben bunu seri halinde videolarla yavaş yavaş yaparım kanka. Siz de videoyu izleyip beğenip kanala da abone değilseniz abone olup bir de yorum yaparsanız çok sevinirim. Kardeşim öleceksin, boş yere bana karşı gelmeyeceksin. Böyle öl bir sen bir kendine gel. Şimdi level atladık ve bu levelleri burada istatistikler kısmından kendimizi güçlendirmeye kullanacağız. Fakat normalde bu istatistikleri ben kullanmak istemiyorum. Çünkü yakında Blox meyvesi alacağız. Yani Blox Fruit'in asıl mevzusuna girmek gerekecek. Çünkü bu meyveleri kullandığınız zaman farklı farklı çeşitli çeşitli özellikleriniz olacak. Yani her meyvenin farklı bir özelliği olacak ve bunları kullanabileceksiniz. O yüzden ben şimdi bunu kullanmak yerine buradaki şeyleri öldürmeye devam edeceğim. Bu arada hesabınızda depolamadığınız bir fruit varsa ve bana vermek isterseniz bana Discord'dan ulaşıp verebilirsiniz. Bu hesapta çünkü hiçbir fruit yok. O yüzden fruit lazım olacaktır bana.
Yani ufaktan bir destek atarsınız bana.
Evet, sonuncu olarak şunu da öldürürsek bize para verecek 350 TL ve bizi 5 leveli yükseltti. Bu bayağı iyi oldu bu bizim için. Hemen buradan tekrardan bir görev alalım. Evet, şimdi ikinci yere geçeceğiz fakat geçmeden önce şuradan bir kendimize bir kılıç almak istiyorum ben. Katana ve Cutlass diye bir kılıçlarımız var. Bunları her biri 1000 lira ediyordu yanlış görmediysem. Aynen 1000 liraya bunu ben almak istiyorum. Çünkü artık kılıçla vurmak istiyorum. Sanırsam bu kılıçla daha güçlü olacağımı düşünüyorum ben. Şimdi karşıya geçmem lazım fakat ben karşıya nasıl geçeceğim onu bir düşünmem gerekiyor. Sanırım böyle zıplayarak giderim gibi geliyor bana açıkçası. Şöyle Q'da basarım bir yandan. Canım gitmeden böyle hızlı bir şekilde karşıya giderim. Şimdi şurada bir sandık var. İlk başta bir onu almak istiyorum. Bakalım içinden ne kadar para verecek bize acaba. Şöyle bir alalım bunu. 279 lira para verdi. Gayet güzel bence. Şimdi ilk başta şu şapkalı abimizden bir görevimizi alalım. Ondan sonra bir kendimize bir yol çizeceğiz. Bu arada bu görev 800 dolar ve 2300 XP veriyor yanlış görmediysem. 2300 XP galiba. Yani şu nokta gözüküyor ama emin değilim. Onun dışında burada bir meyve satıcımız var. Buradan birkaç paraydı bu arada bu meyve almak? 10.000 miydi ya? Hatırlamıyorum, emin değilim ama şöyle bir bakalım. Ne dedi göremedim.
Henüz yeterli değilsin diyor. Level 50 olmam gerekiyormuş. Anladım. O zaman yapacak bir şey yok. Şu maymunları kesmeye başlayabiliriz abi. Sanırım yumruklarım daha fazla vuruyor. Buradaki maymunlar biraz güçlü bu arada. Canımı arada sırada azaltabiliyorlar. Diğerleri hiç azaltamıyordu ama bunlar en azından birazcık da olsa azaltabiliyorlar canımı. Evet, ilk görevimi tamamladım ve toplam olarak 15 seviye oldum. Bu bayağı iyi oldu bu arada. Gerçekten çok iyi oldu. Şimdi kılıcımı kendimde kullanma vakti geldi sanırsam. Şimdi sanırım bana ekstra olarak bir görev daha açıldı. Bir ona bakayım nasıl yapılıyormuş. Bir goril kesmem gerekiyormuş. Toplam olarak 8 tane goril kesersem bana 1200 TL ve 4500 XP para verecekmiş. XP para ama bu arada. Fakat ben bu görevi aldım ama goriller nerede acaba? Bunu biri bana gösterebilir mi? Sanırım goriller burada. Aynen öyle. Buradan 8 tane goril kesmem gerekiyor şu anda benim. Kanka goriller bu arada çok tipsiz oğlum. Bu tip ne kanka? Şu buruna bak la. Bu ağız ne kanka öyle? Evet, şimdi şöyle bir kodumuz var. Bu kodu kullanırsak bize 20 dakika boyunca 2x XP geliyormuş ve bu benim işlerimi bayağı bir rahatlatır. Şimdi hızlıca bunları kasmaya başlayabilirim. 20 dakikam var. Hızlı bir şekilde bir sürü XP kasmam gerekiyor. Şimdi beni goril kralını yenmem gerekiyor ve bu bana 9500 XP verecekti normalde. 2x XP'miz olduğu için 19.000 XP kazanacağız bunu öldürürsek eğer ki ve 4000 TL'de para verecek bize. Ama tek sorun şu ki bu arkadaş birazcık büyük duruyor ve beni birazcık sanki pataklayacak gibi duruyor ama bakalım neler olacak. Öl kardeşim hemen hızlı bir şekilde. Oo, fena can götürüyor. Çok fena can götürüyormuş bu arada. Öleceğiz sanırsam. Şöyle evet öldük galiba. Kanka biz normal gorillerimizden devam edelim ya. Diğer şeyler bizim için birazcık yüksek gibi duruyor en azından şu anlık. Evet, bu görevi de tamamladım. Şimdi 26 levele kadar geldik. Benim hedefim şu anda 50 level olmak. Çünkü bloxfruit meyvesini 50 levelde alabiliyoruz. Ve ben o bloxfruit meyvesini istiyorum kanka. Yani 50 level olana kadar durmak yok. Evet, şimdi o goril kralını öldürme vakti geldi çünkü bu beni birazcık sinir etti kanka. Gel buraya kardeşim. Çok hızlı bir şekilde senin ölüm fermanını imzalayacağım burada tabii ki de. Hiç zorlamayacaksın bile büyük ihtimal beni şu anda. Evet, sanırım tekrardan öleceğiz gibi duruyor. Bakalım. Umarım öldürebiliriz kanka. Canını yarıya indirdim neredeyse. Birazcık kaça kaça oynayacağız. Yapacak bir şey yok çünkü birazcık güçlü bu arkadaş. Benim canım onun kadar güçlü değil fazla şu anlık. Şimdi yeni ada açıldı. Benim oraya gitmem gerekiyor hızlı bir şekilde. Şuradaki adaya gitmem lazımmış. Orada yeni görevler beni bekliyor kanka. Evet, buradan bir tekne aldım. Şimdi bu tekneyle gidebilirim sanırsam. Hızlıca yeni adaya şöyle bir şekilde gidelim hızlıca. Buraların tek hakim olma yolunda bir adım daha yaklaşmış bulunmaktayım. Merhaba yerliler, ben geldim. Selamun aleyküm kardeşim. Şuradan bana bir görevimi ver bakayım. Ben bir para lazım bana biliyorsun. Şimdi 30 level 13.000 XP veriyormuş. Gayet iyi bu arada. Şimdi bunları kesmem lazım. Bunlar biraz kılıçlı ama sanki umarım halledebiliriz. Bakalım hızlı bir şekilde şöyle. Evet, şu anda bir arkadaş bana yardım ediyor bunları kesmeme. Vallahi sağ olsun. Teşekkür ederim kankam. Kendini videoda izlersin umarım bu videoya denk gelirsin, sana öyle söyleyeyim. Arkadaş benimle aynı bu arada. Aynı karakteriz.
Gel kardeşim şöyle bir foto alalım seninle birlikte. Evet arkadaş sizden like istiyor. Kankalar şu baconların hatırına bak. Şu yan yana bak. Görüyor musun kanka bizim masumiyeti? Bize bir like atın seriden bak. Seriden bir like atın da bize bir kendimize gelelim abi. Biz bu arkadaşla çok iyi anlaştık gibi duruyor. Evet ve bu da sonuncu Pirate oldu. Kanka bunları kestik şimdi. Tam olarak 50 level oldum. Şimdi gidip bir bloxfruit meyvesi alacağız. Ondan sonra da bu arada onu almadan önce bu arkadaşa gerçekten teşekkür ederim. Bayağı bir destek oldu bana. Kankam kendini videoda izlersin. Çok teşekkür ederim desteğin için bu arada. Gerçekten yorumlarda senin mesaj atmanı bekliyorum. Kalp diyeceğim, bilgin olsun. Evet şimdi meyve almaya geldik. Hızlı bir şekilde şuradan bir meyvemizi alalım. Umarım düzgün bir şey gelir ve başlangıç olarak çok iyi bir meyve verir. Gerçekten çok iyi olur çünkü benim ilk meyvem olacak. Lütfen güzel bir şey ver diyecektim abi. Kötü bir şey verdi. Neyse bu da olur. Sıkıntı yok. En azından hiç yoktan iyidir kanka bu da. Hemen bunu yiyelim. Şöyle hızlı bir şekilde. Ye kardeşim onu. Ham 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 ham. Ha, oh. Ghost meyvesi. Hemen bunun maskesini kasmamız lazım. Fakat bunu ikinci videoya bırakacağız. Şu anda şurada büyük bir vs dönüyor. Kitsune ile Gas galiba, yanlış bir görmediysem. Şu an ikisi birbiriyle vs atıyor ve arada bana da kaynıyor kanka bu sıktıkları şeyler. Yani bu biraz beni ürkütmeye başladı kanka. Çünkü bu Gas ve Kitsune çok fena bir vs döndürüyor aralarında. İkisi de birbirinden güçlü ve ikisi de birbiriyle vs atıyor şu anda. Şu an garip bir vs dönüyor kanka. Önümdeki adam yok oldu kanka. Paramparça oldu. Oha kanka ne yapıyor bunlar oğlum? Kanka şunların VS'ye bak oğlum, ne yapıyor? Kafayı yedi la bunlar. Şu an ikisi de aşırı güçlü bir karakter ve ikisi de birbiriyle vs attığı için etraftaki herkes ölüyor kanka. Evet sanırım kazanan Gas oldu kanka, bu arkadaş kazandı. Mert kankam tebrik ederim seni, helal olsun. Vallahi Kitsune'nin içinden geçtin açıkçası. Neyse millet, daha fazla böyle videoların gelmesi için like atıp yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. O zaman hoşça kalın ve bay bay.